Herkese merhaba arkadaşlar, ben geldim. Tatil vlogumuzun son bölümündeyiz. Bölüm dört. Peki bu bölümde neler yaşanacak? Aslında bir taraftan sohbet muhabbet edeceğiz. Bir taraftan da ise çektiğim, YouTube'a paylaşacağım kesitlerden de bir güzel vlog haline getirip sizlere paylaşacağım. Bir tık uzun olacak ama elimden geldiğince eğlenceli ve güzel akıcı hale getirmeye çalışacağım. Şimdi arkadaşlar bugün neler yaşandı sizlere onları anlatayım. Biliyorsunuz tatilden gelir gelmez ertesi günlerde tartıldım. Çünkü merak ediyordum. Kilo mu aldım, kilo mu verdim? Evet, üzülerek söylemek istiyorum, kilo aldım. Ve şunu fark ettim ki ben duygusal bir yiyiciyim. Duygusal bir boşluğa düştüğüm zaman ya da duygusal bir ne bileyim mutlu olduğum zaman, acı çektiğimde daha çok yiyorum. Ve bundan dolayı da dikkat edeceğim şeyler var. Ve bununla ilgili de çok güzel bir video sizleri de bekliyor arkadaşlar. Tatil vlogumuzu biliyorsunuz ilk bölümü Sapanca'daydı ve Sapanca'da dört gün geçirdik. Pazar günü yola çıkarak pazartesi ilk önce Çankırı'ya gittik. Çankırı'da arkadaşlar bir hafta boyunca kaldık ve ben çocukluğumdan beri her yaz Çankırı'ya giderim. Köydeki evi sizlere gösterdim. Ben size köy evini gezdireceğim. Benim çocukluğumdan beri geldiğim, her yazın neredeyse bir ay ya da on beş gün burada vakit geçirdiğim. Tabii değişti ama yine de temeli hala eski. İlk önce sizlere şöyle bir göstereyim dışarıyı. Arkadaşlar buradan giriyoruz, tamam mı? Bu solda balkon var. Bu balkon sonradan yapıldı ama çok güzel. Şöyle manzarayı da göstereyim sizlere. Vallahi burada bazen oturuyorum işte akşamları. Overthink saatimi burada yapıyorum. Sonra salona geliyoruz. Salon aynı. Burada soba vardı zaten. Sadece birkaç eşyalar eklendi. Eşyalar çıktı. Ama yine temel şey aynı. Mutfak arkadaşlar değiştirildi. Eskiden şey olurdu. Hani böyle e, ip olurdu. Neydi ya? Tül falan olurdu ya. Eski usullü. Şimdi işte çok güzel bir mutfak oldu. Burada arkadaşlar tuvalet var. Dedem zamanında tuvaleti oraya yaptı. O da şundan kaynaklı. Şimdi eski usul tuvaletler bayağı eski. Hani böyle tahtadan falan yapıyorlar. Ee, görseli olsa ben size o görseli göstermek isterdim. Şimdi ben o tuvaleti falan kullanamadığımdan dolayı dedemle rahat edebilmemiz için tuvaleti oraya yaptı. En rahat orasıydı zamanında yapıldığında. Hatta dışında mavi bir kapı falan vardı tahtadan. Zamanla gelişti işte. <laughs> Böyle böyle evrimleştik gibi bir durum var. Burası arkadaşlar hol, ara, artık ne dersiniz değil. Şurada ben yatıyorum. Burası benim yatağım ve çok güzel. Ve burası da anneannemle dedemin odasıydı. Burada da teyzemlerim yatıyor. Zaten farkındaysanız En eski oda burası, hiç ellenmedi. Hala eskiliğiyle duruyor. Bu anneannemin çeyizinden kalan sandık. Yani vay be derdim. Zamana meydan okuyan sandık arkadaşlar. Şuralara bölmeler yapılmış. Hemen şöyle göstereyim size. Bu bölmelerde işte erzaklar merzaklar falan var. Eskiden burada banyo falan vardı. Şimdi orayı kapatmışlar ve böyle raflar yapılmış. Bu diva gidecek, diva demişim. Burası gidecek arkadaşlar. Ee, anneannemle dedemin yatağıydı burası. Bu onların da çok eski bir saati. Hala duruyor. Bakın duvarlar böyle. Muşambayla kaplı. Ha, yerler arkadaşlar, yerler de muşambayla falan kaplı. Burası bayağı eski bir oda. Zaten buranın benim en sevdiğim odası burası. Çünkü şey, hala eski anımsatıyor. Buradan devam edelim. Buraya yeni bir banyo yapıldı. Ve daha rahat kullanışı falan. Ve burası da yatak odası arkadaşlar. Şu an annem babam burada kalıyorlar. Ve buradan da bahçeye çıkarılıyor. Bak burada da bilgisayar açık. Burada çalışma ortamım var. Köydeki evi izlediniz ve gerçekten de benim çocukluğumun geçtiği bir ev ve her zaman oraya gittiğimde duygulanırım. Çankırı'dan çıktıktan sonra Sinop'a gittik. Sinop gerçekten uzun bir yol bizleri bekliyordu. dört saatlik bir yolun ardından Sinop'ta Leyla teyzeme gittim. Orada kuzenlerimle falan vakit geçirdim. Onlar Erfelek'te ya ilk kez Sinop'a gidiyordum ve merak ediyordum. Çünkü Sinop'ta gerçekten gezilecek çok yer vardı. Fakat biz o kadar çok kalmadık. dört beş saat kaldık. Kahvaltımızı yaptık. Kahvaltımızı yaptıktan sonra Türkiye'nin en e, uç noktasına gittik. İnceburun'du galiba. Orada fotoğraflar çekindik, videolar çektim arkadaşlar. Sizlere o kısımları gösteriyorum. Orada biraz vakit geçirdikten sonra Sinop'ta sahile gittik. Sohbet muhabbet ederek. Orada tatlılar yedik, abur cuburlar yedik. İşte kilo alımları Çankırı'dan başladı. Çankırı'da arkadaşlar mesela hamur vardı. Pıhtı diye bir şey. Pıhtı diyorum ben ona. Yanlış da söylüyor olabilirim. Hamurdan yapılan çok lezzetli ve kalorisi yüksek olan bir yemekti. Hatta çok yiyemedim. Tekrardan İstanbul'a gelince eğer teyzem bize gelirse yapmayı düşünüyorum. Hatta bununla ilgili bir video da çekeceğim. Çünkü yöresel lezzetleri unutmamamız lazım. Sonra arkadaşlar Sinop'ta dört beş saat kaldıktan sonra Samsun'a yola çıktık. Uzun bir yol yine bizi bekliyordu. Gece on on bir civarı yol kenarında bulduğum bir e, pideciye, hatta pideci de sayılmaz, her şey vardı. Çorbasından tut yemeğine kadar çok güzel lezzetlerde orada yemek yedik. Yani gecenin köründe yemekler yiyerek zayıflamayı düşünmüyordum asla.
Sonra arkadaşlar ne yaptık? Samsun'da bir hafta boyunca vakit geçirdik. Samsun merkeze gittik mesela. Samsun merkezde Gazi Müzesi vardı. Atatürk'ün olduğu, on dokuz Mayıs'ta çıktığı ve arkadaşlarıyla birlikte toplantı yaptığı masayı çok güzel mumyalaştırmışlardı ve çok hoşuma gitti. Atatürk'ün kaldığı odadan tutun, e, kullandığı eşyaları hepsi vardı arkadaşlar. Gazi Müzesi'ni gez-, gezdikten sonra Samsun'un Samsun'da bir müze daha gezdik arkadaşlar. Bu müzede hem Samsun'daki yaşantıları anlatıyordu. Geçmişten günümüze kadar neler yapıldı. İşte Atatürk'ün Bandırma'ya e, çıkışından tutun, Mezopotamya, Mezopotamya'dan tutun birçok miladi olaylara değinmişlerdi. Hatta orada bile mumyadan heykeller, heykeller vardı. O heykeller gerçekten korkutucuydu. Hatta bir sınıf vardı. O sınıfta iki tane öğrenci var, vardı arkadaşlar. Kız olan korkutucuydu. Hatta Instagram'da korku müziğiyle onu paylaştım. Enteresan bir şeydi. Ama şöyle bir şey var. Gittiğim şehirlerde genellikle müze gezmek çok güzel oluyor. Mesela Çankırı'da Tuz Mağarası'na bir türlü gidemedim. İnşallah bir gün nasip olur. Tuz Mağarası da önemli bir mağara. Hem de dünyanın birçok yerinden gelen insanlar var. Birçok hastalığa da şifa olduğu söyleniliyor. Şimdi arkadaşlar Samsun'da en merak edilen bir şey var. Samsun pidesi, Bafra pidesi, Çarşamba pidesi. Ben Çarşamba'ya gittiğimde tabii ki de Vedat Milor'un önerdiği Çarşamba pidesini denedim. Ee, bulunduğumuz köy evi arkadaşlar Çarşamba'ya da Samsun'a da on beş dakikalık mesafeydi. Ve kaldığımız köy, yani bildiğiniz Hollanda gibi düşünün. Hollanda'daki evler oluyor ya, iki katlı, iki katlı, bir katlı evler olur. Böyle mesafeli mesafeli ve arabasına biner insanlar, merkeze uzaktır, on beş dakikalık merkeze giderler filan. Aynı o tarzda ve evlerin birçoğunu sizlere göstermeye çalıştım ve hayalimdeki manifest evlerinden birkaçı da bunlar. Yani ileride yaşanılacak bir yer, yani köyde yaşamak isterdim. Ee, çünkü altına araba varsa her şey daha rahat. İşte gidiyorsun merkeze, ya Çarşamba'ya gidin ya da Samsun'a gidin, her şey var. Mesela Piazza A V M var. Bizim burada da Piazza A V M var. Arkadaşlarıma mesela şey yapıyorum. Arkadaşlar piyazaya geldim, siz neredesiniz falan diye storyler atıp şakalaştığım anlarda oluyordu. Samsun'un sahili mesela Atakum'u ben geçen yıllarda gitmiştim. Bu yıl gidemedim. Ama Samsun'da o kadar çok gezilecek yer var ki mesela Vezir Köprü var, Şahinkaya Kanyonu var ve bunlara bir türlü gidemedik. İnşallah seneye yazın gideceğiz. Şimdi şöyle bir durum yaşandı. Ben birkaç gündür sizlere video çekmiyorum. Çünkü geldiğimden beri bazı şeylerle uğraştık. Birincisi, arabamız park halindeyken bir kere arabayı birisi geri geri park ederken vurdum. Bir hafta boyunca o işlerle uğraştık. İkincisi, İstanbul'a gelir gelmez üniversite kazandığımı öğrendim ve o üniversite Çarşamba Üniversitesi. Aslında on dokuz Mayıs Üniversitesi gazetecilik bölümüydü. Fakat fakülte Çarşamba'daydı.
Eğer gelmeden önce bunları öğrenmiş olsaydım şöyle bir şey yaşanırdı. Ben orada ev falan bakardım ve orada yaşama, e, yaşamak için adımlar atmış olurdum. Lakin biz buraya geldikten sonra bu biraz kötü bir e, şey oldu, denk geliş oldu. Çünkü ben gerçekten gazetecilik bölümü okumak istiyordum. Fakat bu sene dondurup seneye gideceğim. Şu an dondurma işlemlerini halletmeye çalışıyorum birkaç haftadır. İnşallah kabul ederler. Eğer kabul etmezlerse zor bir dönem beni bekliyor. Yani Samsun'da yaşamayı gerçekten istiyorum. Memleketim zaten. Ve bir taraftan da ise e, böyle kendi ayaklarımın üzerinde duracağım diye de heyecanlanıyorum. Bir de şu var arkadaşlar. Samsun Spor formasıyla Çarşamba Spor forması aldım. Gerçekten çok güzel. Samsun Spor'da e, Atatürk'ün gözleri var ve gel şurada görüyorsunuz zaten. İnanılmaz derecede iyi. Onun için bu formayı kesin almak istedim. Ve sonra neler yaşandı? Biz neredeyse on beş günden fazladır şehir dışındaydık. Kedimi çok özledim, cam gözü. Gelir gelmez zaten ona sarıldım. Gecenin bir köründe normalde hiç yapmaz, hiç huyu değildir. Yanıma geldi, üstüme çıktı, masaj yaptı ve benim kucağımda uyudu. Normalde hayatta yapmaz ama bu bize biraz ayrılık iyi geldi gibi geldi. Vallahi güzeldi. Gerçekten çok güzeldi. Uzun bir yolculuktu. Hatta şöyle bir şey yaşandı. Samsun'dan dönerken Ilgaz'a uğradık. Ilgaz'da da bir tanıdığımızın yanına çok sevindi, çok mutlu oldu. Ve Ilgaz'dan yola çıkıp İstanbul'a geldik. Gerçekten böyle sekiz dokuz saat sürüyor. Neredeyse Fethiye ile aynı yol saati. Ama gittiğine değiyor. Bu yıl dolu dolu yaşadım ve şu an şunu fark ediyorum. Vision Board yapmışım ve Vision Board'daki çoğu şeyi yaptım. Sadece yurt dışını yapamadım. İnşallah bir gün onu da yaparım diye düşünüyorum. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam edeceğiz. yetmiş beş günlük süreç ee, biraz uzayacak. Sıfırdan başlayabileceğiz. Çünkü yeni yıla az bir süre kaldı. Şu an yeni yıla neredeyse hatta yüz, evet doksan dokuz gün kalmış. Bakalım ne yaşayacağız. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.